Friedrich Nietzsche'nin Böyle Buyurdu Zerdüşt adlı eseri yalnızca bir felsefe kitabı değil, aynı zamanda bir edebi ve düşünsel yolculuktur. Bu kitapta Nietzsche, Zerdüşt karakteri aracılığıyla insanın sınırlarını, değerlerini ve geleceğini sorgular. Kitap oldukça uzun ve yoğun olduğu için yorumlamayı iki ayrı video halinde ele alıyoruz. Bu ilk bölümde kitabın birinci bölümü, Zerdüşt'ün konuşmaları ve ikinci bölümü, Zerdüşt'ün ortaya çıkışı üzerinde duracağız. İlk bölümde Zerdüşt'ün öğretilerini, üstinsan fikrini, ruhun dönüşümlerini ve bireyin kendi değerlerini yaratma çağrısını göreceğiz. İkinci bölümde ise Zerdüşt'ün toplumun farklı yüzleriyle karşılaşarak onların değerlerini sorguladığı sahneleri inceleyeceğiz. Rahipler, bilge, ayak takımı, bilim insanları ve şairler. Bu iki bölüm, Nietzsche'nin düşünce dünyasının temel taşlarını oluşturuyor, yalnızlık, yaratım, kendini aşma ve yeni değerler yaratma çağrısı, kitabın bütününe yayılan ana temalar olarak karşımıza çıkıyor. Bu video, serinin ilk parçası olacak. Bir sonraki videoda ise üçüncü bölüm Zerdüşt'ün dönüşü ve dördüncü bölüm Zerdüşt'ün sonunu ele alacağız. Böylece kitabın tamamını iki ayrı yorum videosu halinde sizlerle paylaşmış olacağız. Şimdi gelin, Nietzsche'nin en çarpıcı eserlerinden birine birlikte adım atalım. Birinci bölüm. Zerdüşt'ün dağdan inişi ve halkla ilk karşılaşması. On yıl boyunca yalnızlıkla bilgelik arayan Zerdüşt, güneşin doğuşuyla birlikte dağdan inmeye karar verir. Elinde bir asa, kalbinde birikmiş düşüncelerle yola koyulur. Panayır yerine vardığında insanlara seslenir. İnsan, aşılması gereken bir şeydir. Ancak kalabalık onu anlamaz. Zerdüşt'ün sözleri onların eğlencesine karışır. O, insanın içindeki dönüşüm potansiyelini anlatmak isterken, halk sadece gösteri bekler. Bu sahne, Nietzsche'nin birey ile toplum arasındaki mesafeyi vurguladığı bir başlangıçtır. Zerdüşt, yalnızlığın ardından konuşmaya başlar. Ama henüz kimse dinlemeye hazır değildir. Bu bölüm, Zerdüşt'ün bir peygamber değil, bir bilgelik taşıyıcısı olduğunu gösterir. Dağdan inişi, içsel doluluğun dışa taşmasıdır. Güneşe hitabı, insanın anlam arayışına metaforik bir başlangıç sunar.
Nietzsche'nin en çarpıcı kavramlarından biri, üstinsan. Zerdüşt der ki, İnsan bir iptir. Hayvan ile üstinsan arasında gerilmiş bir ip. Üstinsan, geleneksel ahlakı aşan, kendi değerlerini yaratan bireydir. O, sürüye uymaz, kendi iç sesini dinler. Cesurca yaşar, acıyı kabul eder, hayatı tüm yönleriyle onaylar. Zerdüşt'ün öğretisi, insanın kendini aşması gerektiğini savunur. Üstinsan ne emir alır ne de boyun eğer. O, yaratıcıdır. Hem kendini hem dünyayı yeniden şekillendirir. Bu fikir, Nietzsche'nin özgürlük, bireysellik ve yaratım üzerine kurduğu felsefenin temel taşıdır. Nietzsche burada insanı kutsallaştırmaz. Onu bir geçiş olarak görür. Üstinsan, ahlaki değil yaratıcı bir figürdür. Bu fikir, geleneksel din ve ahlak anlayışına radikal bir meydan okumadır. Zerdüşt'ün devlet ve sahte kutsallar üzerine konuşması, Zerdüşt der ki, devlet yeni puttur. Herkes ona tapar. Ama o, yalanların en büyüğüdür. Devlet, bireyin özgürlüğünü elinden alan, sahte bir kutsallıkla kendini yücelten bir yapıdır. İnsanlar ona hizmet ettikçe kendi içsel değerlerini unuturlar. Zerdüşt, bu yapının insanı sürüye dönüştürdüğünü söyler. Gerçek bilgelik, devletin dayattığı değerlerin ötesine geçmeyi gerektirir Zerdüşt. Bireyin kendi yolunu çizmesini, kendi ahlakını yaratmasını savunur. Devlet en soğuk canavardır, der Zerdüşt. Onun sesi sahte bir adaletin sesi gibi çıkar ama aslında özgürlüğü boğar. Bu bölümde Nietzsche, bireyin içsel yolculuğunu engelleyen toplumsal yapıları sorgular. Zerdüşt, insanlara kendi içlerindeki ışığı bulmalarını öğütler. Dışsal otoritelere değil, içsel bilgeliklerine güvenmelerini ister. Bu bölüm, Nietzsche'nin modern devlet eleştirisinin temelidir. Devletin bireyi sürüleştirdiğini savunur. Zerdüşt'ün çağrısı, özgürlük ve bireysel sorumluluk üzerinedir. Zerdüşt'ün bireysel amaçlar ve sürü zihniyeti üzerine konuşması, Zerdüşt der ki, halk bin bir amaç yaratmıştır. Ama sonunda devlet bu amaçları tek bir yalanla örttü. Her bireyin kendi amacı olmalı. Amaç, insanı ileriye taşıyan bir güçtür. Ancak insanlar zamanla kendi amaçlarını unutup başkalarının koyduğu hedeflere yönelir. Devlet, toplum, gelenek, hepsi bireyin içsel yolculuğunu bastırır. Zerdüşt, bu sahte birlikteliklere karşı çıkar. Ona göre insanın gerçek değeri kendi amacını yaratmasında yatar. Sürü güvenlik ister ama bilgelik yalnızlıkta doğar.
Bu bölümde Nietzsche, bireyin özgürleşmesi için kendi içsel amacını bulması gerektiğini savunur. Zerdüşt, insanlara kendi yollarını çizmeleri için seslenir. Çünkü binbir amaçtan yalnızca biri senin gerçeğin olabilir. Nietzsche, burada bireysel anlam arayışını kutsar, toplumun sunduğu hazır amaçlar insanı köleleştirir. Gerçek özgürlük, kendi amacını yaratmakla başlar. Zerdüşt'ün yaratıcı bireyin yalnızlığı ve dönüşümü üzerine konuşması, Zerdüşt der ki, yaratıcı acının içinden geçer. O, yıkmak için yaratır. Çünkü eskiyi yıkmadan yeniyi kuramaz. Gerçek yaratıcı, toplumun beklentilerine göre değil, kendi içsel çağrısına göre yaşar. Bu yol kolay değildir. Yalnızlık, reddedilme ve içsel çatışmalarla doludur. Ama bu zorluklar yaratımın özüdür. Zerdüşt, yaratıcıyı bir dağ gibi tanımlar. Sessiz, yüksek ve kendi içinde dolup taşan. O, başkalarının alkışını değil, kendi içsel onayını arar. Yaratıcı hem yıkıcıdır hem kurucu, der Zerdüşt. Çünkü yeni değerler ancak eski kalıplar kırıldığında doğar. Bu bölümde Nietzsche, yaratıcı bireyin yolculuğunu kutsar. Zerdüşt, insanlara kendi içlerindeki yaratıcı gücü keşfetmeleri için seslenir. Çünkü gerçek dönüşüm içten başlar. Nietzsche'ye göre yaratıcı birey yalnızca yeni değerler yaratmakla kalmaz, eski olanı da yıkmak zorundadır bu. Hem varoluşsal hem etik bir devrimdir. Zerdüşt'ün erdemin anlamı ve bireysel ahlak üzerine konuşması. Zerdüşt der ki, sana erdemini öğreteceğim, senin olanı kimsenin sana dayatmadığı erdemi. Toplum, insanlara neyin iyi, neyin kötü olduğunu öğretir. Ama bu öğretiler çoğu zaman bireyin doğasına aykırıdır. Zerdüşt, herkesin kendi erdemini yaratması gerektiğini savunur. Gerçek erdem dışarıdan alınmaz, içeriden doğar. Başkalarının doğrularını taklit etmek insanı özgürleştirmez. Her birey kendi değerlerini bulmalı, kendi yolunu çizmelidir. Senin erdemin, senin yıldızındır, der Zerdüşt. O seni yüceltir ama aynı zamanda seni yalnızlaştırır. Çünkü kendi yolunu seçen çoğu zaman tek başına yürür. Bu bölümde Nietzsche, bireysel ahlakın özgürlükle ve cesaretle yoğrulmuş bir yaratım süreci olduğunu anlatır. Zerdüşt, insanlara kendi iç seslerini dinlemeyi ve başkalarının kalıplarından sıyrılmayı öğütler. Nietzsche burada ahlakın evrensel değil, bireysel olduğunu savunur. Erdem, başkalarının değil, bireyin kendi yaratımıdır. Bu, özgürlükle yoğrulmuş bir etik anlayıştır. Zerdüşt'ün insan ruhunun evrimsel aşamaları üzerine konuşması. Zerdüşt der ki, Ruh, üç dönüşüm geçirir. Önce deve olur, sonra aslan, en sonunda çocuk. Deve, ruh yük taşır, geleneklerin, toplumun emirlerinin ve başkalarının doğrularının ağırlığını sırtlanır. Deve, sabırla taşır, boyun eğer, sen yapmalısın. Sözünü kabul eder bu. İnsanın ilk aşamasıdır. İtaati öğrenmek. Aslan, bir gün ruh bu yükü sorgular. Deve artık yetmez. Ruh aslan olur. Aslan, ben istiyorum der o. Özgürlüğü ister. Eski değerleri yıkar. Otoriteye meydan okur. Ama aslan yalnızca yıkabilir. Yeni değerler yaratamaz. Bu ikinci aşamadır. Başkaldırı çocuk. Son dönüşümde ruh çocuk olur. Çocuk, masumiyetin ve yaratımın simgesidir. O, oyunun içinde yeni bir dünya kurar. Çocuk, evet der. Yaşamı yeniden başlatır bu. Üçüncü aşamadır. Yaratım. Zerdüşt, bu üç dönüşümü bir içsel devrim olarak anlatır. Gerçek özgürlük, yük taşımaktan başkaldırıya, başkaldırıdan yaratıcı masumiyete geçişle doğar. Nietzsche'nin bu alegorisi, insanın içsel yolculuğunu üç aşamada resmeder. İtaat, isyan ve yaratım. Deve, toplumun ve geleneğin yükünü taşır, aslan bu yükü reddeder, çocuk ise yeni değerler yaratır. Burada önemli olan her aşamanın gerekli olmasıdır. İtaat olmadan isyanın anlamı yoktur. İsyan olmadan yaratım doğmaz. Zerdüşt, insanın kendi içsel evrimini tamamlaması için bu üç dönüşümden geçmesi gerektiğini söyler. Bu, Nietzsche'nin üstinsan fikrinin temel taşlarından biridir. İnsan kendi sınırlarını aşarak yeni bir değerler dünyası kurabilir. Zerdüşt'ün insanın kendi sınırlarını aşma çağrısı. Zerdüşt der ki, İnsan kendi kendini aşmalıdır. Çünkü insan bir hedef değil, bir köprüdür. İnsan çoğu zaman kendi zayıflıklarını, korkularını ve alışkanlıklarını kutsallaştırır, onları değişmez bir kader gibi görür. Ama Zerdüşt bu sınırların aşılması gerektiğini söyler. Kendi kendini aşmak, başkalarını yenmek değildir bu. İçsel bir mücadeledir. Kendi gölgenle yüzleşmek, kendi zaaflarını tanımak ve onları dönüştürmek. İnsan kendini aşarak yeniden doğar. Bu aşma bir yıkım değil, bir yaratım sürecidir. Çünkü her aşılmış sınır yeni bir özgürlüğün kapısını açar. Kendi kendini aşan, kendi kendini yaratır, der Zerdüşt.
Ve bu yaratım, üstinsana giden yolun en önemli adımıdır. Nietzsche'nin kendi kendini aşmak fikri, insanın gelişimini dışsal başarılarla değil, içsel dönüşümle tanımlar. Burada mesele başkalarıyla rekabet değil, kendi içindeki engelleri aşmaktır bu, cesaret isteyen bir süreçtir. Çünkü insan kendi gölgesiyle yüzleşmekten kaçar. Zerdüşt'ün çağrısı, insanın kendini sürekli yeniden yaratması gerektiğini hatırlatır bu. Durağan bir varoluşu reddeder. İnsanı sürekli bir hareket, bir dönüşüm içinde görür. Üstinsan fikrinin temeli de buradadır. İnsan, kendini aşarak daha yüksek bir varoluşa ulaşabilir. Zerdüşt'ün yalnızlık ve içsel derinlik üzerine konuşması. Zerdüşt der ki, yalnızsın çünkü yüksektesin, kalabalık yükseğe çıkamaz. İnsan çoğu zaman kalabalığın içinde güven arar, onaylanmak, sevilmek, kabul edilmek ister. Ama bu kalabalık hakikatin sesini bastırır. Gürültü insanın içsel çağrısını susturur. Yalnızlık bir geri çekilme değil, bir yoğunlaşmadır. Sessizlikte insan kendi iç sesini duyar. Yalnız kalan kendi gölgesiyle yüzleşir. Bu yüzleşme kolay değildir. Korku ve huzursuzluk getirir ama aynı zamanda yaratımın kapısını açar. Yalnızlık bir aynadır, der Zerdüşt. O aynada maskesiz halinle karşılaşırsın. Kalabalığın sana biçtiği kimlikler değil, özün görünür. Zerdüşt, yalnızlığı bir lütuf olarak görür. Çünkü yalnız kalan kendi hakikatini bulur. Ve bu hakikat, başkalarının onayına değil, kendi içsel ışığına dayanır. Nietzsche'nin yalnızlık anlayışı, modern insanın korktuğu bir durumun aslında en verimli alan olduğunu gösterir. Yalnızlık bir boşluk değil, bir yoğunlaşma, bir derinleşmedir. İnsan kalabalıkta kendini kaybeder ama yalnızlıkta kendini bulur. Zerdüşt'ün yalnızlığı, bilgelik üretmenin koşuludur. Burada yalnızlık bir inziva değil, bir yaratım sürecidir. Yalnız kalan kendi gölgesiyle yüzleşir ve bu yüzleşmeden yeni değerler doğar. Nietzsche'nin çağrısı, insanın kalabalığın onayını değil, kendi içsel hakikatini aramasıdır. Zerdüşt'ün sözün gücü ve yazının anlamı üzerine konuşması. Zerdüşt der ki, yazmak kanla yazmaktır. Çünkü yalnızca kanla yazılan söz gerçekten yaşar. İnsan çoğu zaman yazıyı süsler, kelimeleri çoğaltır ama hakikati kaybeder. Zerdüşt, yazının özünü yalınlıkta görür. Okumak ise bir tüketim değil, bir yeniden doğuş olmalıdır. Okuyan yalnızca kelimeleri değil, onların ardındaki ruhu duymalıdır. Yazının amacı kalabalığı eğlendirmek değil, ruhu sarsmaktır, der Zerdüşt. Bu yüzden yazı bir oyun değil, bir sorumluluktur.
Gerçek yazı insanı dönüştürür, gerçek okuma insanı uyandırır. Nietzsche'nin bu bölümdeki yaklaşımı yazıyı ve okumayı sıradan bir alışkanlık olmaktan çıkarır. Ona göre yazı, yaşamın özünden doğmalı. Yüzeysel değil, derin olmalı, kanla yazmak metaforu, yazının bedelini ve ciddiyetini anlatır. Okuma ise pasif bir eylem değil, aktif bir dönüşümdür. Okuyan kişi, metnin ardındaki ruhu duymalı, kendi içsel yolculuğuna katmalıdır bu. Nietzsche'nin düşünceyi bir yaşam pratiği olarak gördüğünü gösterir. Yazı ve okuma, onun için birer araç değil, birer varoluş deneyimidir. İkinci bölüm. Rahiplerle karşılaşma. Zerdüşt der ki, rahipler acıyı kutsallaştırır. Onlar yaşamı bir yük gibi gösterir. Zerdüşt, rahiplerin öğretilerini sorgular. Çünkü onların sözleri insanı özgürleştirmez. Tam tersine acıyı yüceltir ve bireyi boyun eğmeye çağırır. Gerçek bilgelik, acıyı kutsamak değil, onu aşmaktır. Nietzsche burada din adamlarının öğretilerini eleştirir. Rahipler acıyı bir değer gibi sunar. Oysa Zerdüşt, acının aşılması gerektiğini söyler bu, bireyin özgürleşmesi için önemli bir kırılma noktasıdır. Bilgeyle konuşma. Zerdüşt der ki, bilge gölgesinde oturur. O, hayatı gözler ama yaşamaz. Bilge kişi, bilgeliğini bir mesafe içinde korur ama bu mesafe yaşamın sıcaklığını kaybettirir. Zerdüşt, bilgeyi eleştirir. Bilgelik, yaşamdan koparsa yalnızca boş bir kabuktur. Nietzsche'nin bilge eleştirisi, düşüncenin yaşamdan kopmaması gerektiğini vurgular. Gerçek bilgelik, hayattan uzaklaşmak değil, onun içinde yanmakla mümkündür. Ayak takımıyla konuşma. Zerdüşt der ki, ayak takımı, küçük arzuların peşindedir onlar, büyük amaçları bilmez. Kalabalık, güvenlik ve kolaylık ister. Zerdüşt, bu küçük arzuların insanı sürüleştirdiğini söyler. Gerçek insan, kalabalığın peşinden gitmez. Kendi yolunu bulur. Nietzsche, burada sürü psikolojisini eleştirir. Ayak takımı, bireysel yaratıcılığı boğar. Zerdüşt'ün çağrısı, kalabalığın kolay yoluna değil, bireyin zorlu yoluna yöneliktir. Bilimle konuşma. Zerdüşt der ki, bilim gerçeği ölçer ama ruhu unutabilir. Bilim insanı aydınlatır. Ama yalnızca ölçüye ve sayıya indirgenirse yaşamın derinliğini kaybeder. Zerdüşt, bilimi küçümsemez.
Ama ona sınırlarını hatırlatır. Bilim, ruhun şarkısını duymalıdır. Nietzsche'nin bilim eleştirisi, bilimin tek başına yeterli olmadığını gösterir. Bilim, yaşamın anlamını veremez. Yalnızca araçtır. Zerdüşt, bilimi ruhla buluşturmaya çağırır. Şairlerle konuşma. Zerdüşt der ki, şairler hayali süslerler ama çoğu zaman hakikati unutur. Şiir, insanı büyüler ama eğer yalnızca süsleme olursa yaşamın özünü gizler. Zerdüşt, şairlere seslenir. Sözünüz, hakikati saklamasın, onu açığa çıkarsın. Nietzsche, burada sanatın yüzeysel olmasına karşı çıkar. Şiir, hakikati gizlemek değil, onu görünür kılmak için olmalıdır. Zerdüşt, sanatın sorumluluğunu hatırlatır. Küçük erdemler. Zerdüşt der ki, küçük erdemler insanı rahatlatır ama yüceltmez. İnsan çoğu zaman küçük erdemlere tutunur. Nezaket, itaat, ölçülülük, bunlar güven verir. Ama Zerdüşt büyük erdemi arar. Yaratıcı cesareti. Küçük erdemler sürüye aittir. Büyük erdem yalnız bireye. Nietzsche'nin küçük erdem eleştirisi sıradan ahlakın sınırlarını gösterir. Gerçek erdem, bireyin kendi değerlerini yaratmasıdır. Bu, üstinsana giden yolun bir parçasıdır. Gölgeyle konuşma. Zerdüşt der ki, gölge seni takip eder, o senin korkularındır. İnsan kendi gölgesinden kaçamaz. Onu tanımak, yüzleşmek gerekir. Zerdüşt gölgeyle konuşur, sen benim parçamsın, seni aşmadan özgürleşemem. Nietzsche burada insanın kendi karanlık yanıyla yüzleşmesini anlatır. Gölge, bastırılmış korkular ve zaaflardır. Onlarla yüzleşmek dönüşümün şartıdır. Eski ve yeni levhalar. Zerdüşt der ki, eski levhalar kırılmalı, yeni levhalar yazılmalı. Geleneksel ahlak ve değerler artık insanı taşımıyor Zerdüşt. Yeni değerlerin yaratılmasını ister. Bu, üstinsanın yoludur. Nietzsche'nin en radikal çağrılarından biridir. Eski değerlerin yıkılması, yeni değerlerin yaratılması gerekir. Bu, bireyin sorumluluğudur. En yüksek umut. Zerdüşt der ki, en yüksek umut, insanın kendini aşmasıdır. İnsan, kendi sınırlarını aşarak yeni bir varoluşa ulaşabilir. Bu umut, bireyin içsel yolculuğunda ışık olur. Nietzsche burada insanın en büyük umudunu tanımlar. Kendini aşmak. Bu, üstinsan fikrinin özüdür. En büyük sessizlik. Zerdüşt der ki, sessizlik hakikatin kapısıdır. Gürültü insanı dağıtır. Sessizlik insanı derinleştirir. Zerdüşt, sessizliği bilgelik olarak görür. Nietzsche'nin sessizlik vurgusu, içsel yoğunlaşmayı anlatır. Sessizlik, hakikati duymanın ön koşuludur.
Sonuç ikinci bölümde Zerdüşt, farklı insan tipleriyle karşılaşarak onların değerlerini sorgular. Rahipler, bilge, ayak takımı, bilim insanı, şairler. Her biri insanın yolculuğunda bir engel ya da bir sınavdır. Zerdüşt'ün çağrısı bu sınırları aşarak kendi değerlerini yaratmaktır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bu tarz videoların devamı için çok önemli.